Bir sancak dalgalanmak için rüzgar bekler. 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 Bir sancak dalgalanmak için rüzgar bekler.
Kaç vakit oldu? Ne diz kırdı, ne baş eğdi. Öylece bekler.
Kimdir, necidir, hiçbir şey demez mi?
Sadece mırıldanır.
Ana, kaç vakittir burada durur musun? Gel buyur, bir gölgede soluklan.
Bana bu üç hilalin gölgesi gerek. Fazlası değil.
Şehri Konstantiniye üç hilallerle süslendi. Daha geniş bir yerde otur isteriz.
Bu sancağın gölgesinde benim oğlumun kanı var.
Ana, tanımadın mı beni? Hasan'ın kardeşi Akıncı Mustafa'yım ben.
Bir sancak dalgalanmak için rüzgar bekler.
Bir soluk al, bir yudum su iç. Yine geliriz ana. Hem daha ne kadar dayanırsın. Yazık değil mi canına?
Benim canım cananımla gitti. De eyleme beni.
Kardeşler, anamızın yanından ayrılmayın. Ben Bali Bey'imize haber edip geleceğim.
Emrin olur beyim.
Bir sancak dalgalanmak için rüzgar bekler. Bir sancak dalgalanmak için rüzgar bekler. Başınız öne eğilsin diye mi gitti benim oğlum? Bali Bey.
Evladın bize emanetti ana. Kafamızı kaldırıp bir de nasıl yüzüne bakak?
Hey bre Bali Bey. Bilmez misin? Emanet kuldan kula değil Allah'adır.
Bilirim elbet, bilirim ama...
Amması yok. Oğlum Hasan toprağa düşmedi, yurduna düştü. Şimdi burada yas tutarsak ya imanımız eksiktir ya da sancağın şerefi izzetini unuttuk demektir. Anlat Satuk. Nasıl yürüdü yiğidim o burca? Anlat ki göğsüm kabarsın. Anlat ki anası yansa da yüreği ferah kalsın.
Ana kardeşim sağ o burçlara sancakları ilk ben dikeceğim diye and içmiş. Vallahi sözünde tuttu ana. Sancaklar düştüğünde yiğidim havada kapmış sancağı. Toprağa düşmesine müsaade etmemiş. Kafirlerin hiçbirini durduramamış ana. Kardeşimi görecektin. Ne ok ne kılıç darbeleri hiçbiri kardeşimi durduramamış. Rüzgarmış fırtına olmuş ana. Bu yürümüş sancak dalgalanmış. Vallahi onu da ben buldum ana, görecektin ha. Sanki burçlara değil kardeşim göklere dikmişti o sancağı. Ben böyle bir şey görmedim ana. Artık nasıl bir aslan doğurduysan hepimizin gururu oldu. Hiçbirimizin edemediğini etti. Yiğidim.
Ölüm için bir korku, ayrılık için bir hüzün.
Sen ne dersin ana? Ben binlerce şehit gördüm. Vallahi böyle bir şey görmedim ha. Onun yüzünü görecektin ana. Kardeşimin yüzünde izzet, gözlerinde başka bir alem vardı. Vallahi onu ben buldum ana. Ben böyle bir şey görmedim. Sanki Rabbim ona son nefesini <laughs> verirken şehitler diyarını göstermişti ana. Tebessüm ederdi. Tebessüm vardı kardeşimin yüzünde, gurur vardı.
Beni mezarına götürün.
Kanlı gömleğimi göğsüne basıp tağuta lanet okursun, ağlarsın baba. Yürekler avuçta, dağlara çıkıp şehit şehit vardık düşman üstüne baba.
Oğul, Hasan'ım, şehadet dilerdin.
İnan öldü derler ise sakın inanma baba.
Erdi. Sancak olup dalgalandım burçlarda.
Bil ki ben şehit olmuşum, şehitler ölmez baba.
Yalnız diktiğin üç hilal yankılanmayacak çağlarda. Senin adın da, namın da seninle asırlarca yaşayacak. Sen bana verdiğin and için canından geçtin oğul. Sözünü tuttun.
Dağlardan dünya bir başka görünür.
Kavlim katidir. Sancağı sen diktin.
Ölüm korkusu gözümden silinir baba.
Ben de dualarla dimdik ayakta tutacağım.
Her şehidin kanı bir lale olmuş.
Gayrı bundan sonra ne kara tülbent, ne yas, ne gözyaşı.
Haydi sen de katıl bize, katıl der bana.
Toy vaktidir bundan sonrası bana.
İnan öldü derler ise sakın inanma baba.
Hakkım varsa helal olsun benden yana.
Bil ki ben şehit olmuşum, şehitler ölmez baba. İnan öldü derler ise sakın inanma baba. Bil ki ben şehit olmuşum, şehitler ölmez baba. Şehitler ölmez baba.